Yine muhteşem güzel bir doğayla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suya sıfır noktadayım. Harika manzarayı sizle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi dalgalar yavaş yavaş gelmeye başladı. Muhteşem bir manzara burası. Görüyorsunuz, harika. Biraz suya doğru yürüyüp ve ayağımı suya sokmak istiyorum arkadaşlar. Harika bir serinlik geldi ayağıma şu an. Arkadaşlar, yaz gelince böyle güzelliklerin tadını çıkarmayı unutmayalım. Doyasıya keyfini çıkaralım. Gördüğünüz gibi çok güzel esiyor. Havada serin. Yaz günü ama serin bir hava var. Şu an ayağım suyun içerisinde ve tatlı bir hava. Şöyle güzel manzarayı sizle paylaşayım dedim arkadaşlar. Böyle muhteşem bir manzara var burada. Rüzgarın etkisini görebiliyor musunuz? Hepsi böyle dalga dalga oldu. Arkadaşlar, bu güzel manzarayla bırakıyorum sizi. Deniz Yıldızı'nda kalmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.